Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ayşegül podyumda.
We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We, we know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know, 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 we know. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't, party won't. We, we know where it's at, crank the volume, crank volume, crank the, the cancel all your plans because this party won't, party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't, party won't. We, we know where it's at, crank the volume, crank volume, crank the, the we know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't, party won't. Cancel all your plans because this party won't, party won't. Cancel all your plans because this party won't, party won't. Cancel all your plans because this party won't end. Party won't, party won't, party won't. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't, party won't. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Özel bir davet var, davete gidiyorum.
Çok özel birileri de var galiba.
Evet, çok özel birileri.
Ben alayım.
Evet Gizem.
Ee, merhaba Ayşegül.
Merhaba Gizem.
Ee, ben etek boyunu beğenmedim, önden görünüşünü. Eğer görünüyorsa da açık ayakkabı isterdim aslında.
Yani
Parmaklarını görmek isterdim. Ön tarafı biraz kısa gördüm.
ya şey bu.
Dikişe takılmıyorum. Sağ e, şey sağ tarafındaki dikişlerde bayağı potluk var ama jüri takılmadığı için ben takılmıyorum.
Hı hı.
Yani ben üstüne bir şey söyleyemem ama ön tarafın yürüyünce çok yukarı çıkıyor. Stilettonun ucu kötü görünüyor. Yoksa güzel görünüyor.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben yürürken bu etekler hep kalkıyor zaten. Hep.
Nasıl yani? Aşağı çektiğin için kalkıyor.
Bebeğim içinde korse olduğu için kumaşı topluyor yürürken, anladın mı?
Şey korseler ama şey oluyor, e, dışı kumaş tutmayan oluyor. Ben de kullanıyorum.
Yani bunu şu an naylon göstereyim, pamuklu falan değil ama her türlü yok sana arka.
<laughs> Gösterme şimdi. Ama e, şey e, ön tarafı sana kısa.
Önü zaten kısa modelin.
İşte o zaman e, ayak ayakkabılarının önü açık giyseydin dedim.
Arkaya doğru uzun. Yani böyle bir elbisenin altında açık ayakkabı hiç düşünemezdim.
Ben öyle tercih ederdim.
Ayakkabı detayını görelim Ayşegül'cüğüm.
Tabii.
Mesela onu önü uzun olsaydı ayakkabı rahatsız etmezdi önün ucunun görünmesini dedim.
Nadia.
Yani ben açık ayakkabı hiç düşünmedim.
Ben de a- a- aşağı kısmını sevmedim.
Hı hı.
Kısa geldi ya da e, dediği gibi
Yani şu görüntü şu an likradan çekiyor.
Yürürken ayakkabının görünmesini istiyorsunuz. Durduğu zaman gör, hiçbir şeyin görünmesini istemiyorsunuz. Yere mi değmesini istiyorsunuz?
Aslında onun uzunluğu e, standart olması gerekiyor. O normalde kısa, o aşağı çektiği için yürüyünce otomatik kumaş kendini yukarı topluyor.
kısa. Evet.
Hayır, kısa değil.
Orijinal boyutu as şey boyu yukarısı canım.
Ben şu an burada biraz daha fazla yürüsem bu benim dizime kadar da gelir bu arada.
O kadar çekmez aşkım. Likranın açılma şey mesafesi var.
Aşkım gelir bu buraya kadar. Yani benden iyi mi bileceksin giydiğim elbiselerin nasıl çekip çekmeyeceğini?
Evet. Ha, okey.
Vücudum için söylüyorum.
Yok da kumaşın şeyinden dolayı söyledim.
Hı hı.
E, türünden dolayı söyledim.
Belki kumaştan dolayıdır. Ben çok profesyonel değilim kumaş konusunda.
Hı hı.
O kısmı gerisi güzel.
Teşekkür ederim.
Kolların uzun olması yakışmış.
Parmaklarını kapatman güzel olmuş.
Evet, parmakları kapatma.
O detay güzel.
Bitişik zaten bu, biliyor musunuz?
Hı, güzel olmuş o.
Teşekkür ederim.
Su.
Ee, bence elbisen çok basit bir kumaş olarak gözüküyor. Yani bu kumaşı basit gözüktüğü için elbisenin modeli de basitleşiyor.
Güzel.
Allah'tan vücudun güzel, sen güzelsin. Bir şekilde taşıyorsun. Ayakkabını hiç beğenmedim. Aynı zamanda eteğin boyu çok kısa ön taraftan. Yani böyle sanki şu an şey gibi, e, Alaaddin'in böyle şey halısı vardı ya, onun gibi şu an uçuyorsun gibi gözüküyor.
Hiç anlamadım ki.
Uçuyorsun gibi gözüküyor şu anda. Çantan da çok demode. Saçın da zaten özensiz.
Demode mi?
Bilmiyorum. Çok beğenemedim.
Su, kendin puanları alıp geçtiğin için mi bu tarz konuşmaya çalışıyorsun, anlamadım.
Efendim? Ne, ne konuşuyorsun?
Kendin puanını aldın oturdun ya, ondan mı bu kadar rahat konuşuyorsun?
Canım ben şu an senin kıyafetini eleştiriyorum.
Yok yani bana hiç öyle gelmedi de o yüzden.
Ama nasıl? Şu anda gözüken şeye bakın.
Ay gözüm tutuyor ya. Demode dediğin çanta daha yeni çıktı.
Eteği kısa değil mi kızlar? E, e, çok güzel bir elbisenin
Senin arayıp arayıp bulamadığın o çanta var ya, bu işte. Arıyorsun ya haftalardır.
çok güzel, e, çok güzel elbise.
Bul o zaman bir tane. O kadar demode diyor bir de çantaya.
Çok, ben şu an kıya- kıyafetini eleştiriyorum.
Hı hı.
Çok güzel kıyafetin, şekli her şey çok güzel ama kumaşı kötü olduğu için.
Bebeğim bu kumaş jarse ya. Üzerindeki kumaştan daha kalın biliyorsun değil mi?
Tamam o zaman sen gel benim yerime otur. Sonra kendini buraya yansıt.
Üzerindeki kumaştan daha kalın bunun kumaşı.
Kendi kendine eleştir. Olur mu? Niye niye saygı duymuyorsun ki şu an?
Ne anlatıyorsun? Üzerindeki giydiğin o kumaştan daha kalın.
Ben inan böyle bir kumaşta bir elbise asla giymem.
Farkında mısın? Nasıl giymedin? Giydin ve üzerindeki elbiseye bakmadan konuşuyorsun.
Giymem.
İnceliğini gördün mü sen onun?
Kesinlikle giymem. Ama çok kırmayı düşünmüyorum, merak etme.
Aha, evet.
Ama yani görmüyor musun sen kendi ayakkabılarınla şu anda?
Bebeğim ne var benim ayakkabılarımda şu an?
Tamam şu anda kötü olmamış. E, e- elbisenin arkası kuyruğu var.
Ben beğendim. Evet.
Önden de uzun olması gerekirken uzun değil.
Önden açık bunun uzun kuyruklu bir elbisenin altında
Sen modacısın, bunu çok iyi biliyorsun.
Havalara
önü açık bir ayakkabı nasıl düşünebiliyorsunuz?
Haksızlık yapmıyorum sana. Boynun çok boş.
Ben onu anlayamadım.
Bari orayı taçlandırsaydın da şu elbiseyi kaldırsaydın diyorum.
Efendim?
Havalara gir.
Boynun boş. Keşke şöyle bir şey taksaydın da şöyle bir şey. O elbiseyi biraz kalkındırsaydın.
Vardı. Vardı. Arkadaşım kalmış.
Tamam işte. İşte keşke sorumluluklarınızı bilseniz. Buraya sonuç olarak değil mi bir şey için geliyoruz? Değil mi?
Bence yapmalısınız yani bunu. Herkes mutlu mutlu mutlu.
Allah Allah Sucuğum, bunları sen mi diyorsun?
Hiç kimse özenmiyor. Ben biliyorum.
Bunları sen mi diyorsun?
Neyin ne olduğunu biliyorum.
Üç gündür sen
Allah Allah.
Çantalardan, mantalardan puan muan
bir puan alıyorsun, bizi burada başımızın
Niye?
olaylar oldu. Hiç kimse özenmiyor.
etini yiyecek.
Arka tarafta sen ne diye ağlıyordun?
Keşke özenseniz. Keşke özenseniz.
Arka tarafta sen ne diye ağlıyordun? Şimdi neyin şovunu yapıyorsun?
Tamam, sen daha fazla özeniyorsun bu arada Ayşegül. O ayrı bir şey.
Ne diye
Sen daha
Neyin şovunu yapıyorsun
ağlıyordu?
fazla özeniyorsun.
o zaman?
Ne?
Biz buraya özenerek gelmiyoruz sanki ya.
Ne diye ağlıyordu?
Anlamadım.
Konuşmaya bak.
Ağlamadım ki.
Ağlıyordu bir şekilde işte. Ne için ağladığını hatırlat istersen insanlara.
Yemin ederim ki aldıysam, bak yemin ederim şuradan çıkmak nasip olmasın.
Aha. Evet.
Böyle yeminler vermeyin. Hiç gerek yok.
Ben burada ağladım. Yalan konuşma.
Dün puan almadan herkese beş verdin ki sana beş versinler diye.
Tamam tamam. Ya tamam.
Şimdi önden çıktın, puanını aldın ya, herkese nasıl
Bak arkadaşım benim, canım arkadaşım. Sen,
Aynen
getiriyorsun?
sen modacı değil misin?
aynen. Aynen
Modacı değil
Öyle yaptı ama
öyle yapıyor.
misin?
gördüm zaten.
Sen modacı değil misin? Bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Ön tarafın diyorum, ha, ayak havada duruyor.
Evet.
Gözle görüyor musunuz?
Onu söylemiyorum bak.
Görüyorsunuz. Ayakkabı olmamış diyorum.
O konuyu geçtik. Tamam, senin için öyledir.
Kuyruğum var. Ya tamam neyse.
Senin için öyledir ama diyorsun ya oradan özenmeden geliyorsunuz, bunu da takamadın mı getiremedin mi diyorsun ya.
Neyse canım. Bak o kadar kusurum varken hatta şöyle yapayım ben. Gerçekten hani ya üçlüksün şu anda ama ben sana üç artı bir yapıyorum. Çünkü ben şu an adaletsizlik yapmıyorum. Gerçekten. Eteğin havada, sanki uçuyorsun şu anda.
Ben sana bak hala anlamıyorsun.
Ya Ayşegül ya.
Kıyafete yorum yapmanda sıkıntı yok ama kullandığın cümle
Canım benim. Lütfen havada uçuyormuş gibi gözüküyorsun. Buran bo- boynun boş, saçın özensiz, elindeki çanta demode duruyor.
niye acaba ya? Yetişmediği için olabilir mi sevgili arkadaşım?
Benim fikrim bu. Saygı duyuyorsun, duymazsın beni ilgilendirmez.
Hı?
Benden bu kadar, cevap da vermeyeceğim.
Ben buraya hiçbir zaman saçımı, makyajımı özensiz bir şekilde çıkmadım.
Kötü bir şey söylemedim sana gerçekten.
Demek ki bir sebebi var değil mi?
Ben neyse onu söylüyorum. Ya ben söyleyince neden ben kötü oluyorum? Siz söyleyince siz kötü olmuyorsunuz.
Sen kötü değilsin bak. Şu an öyle bir konuşuyorsun ki yukarıdan yukarıdan konuşuyorsun.
Tamam tamam. Yo hayır, ben yukarıdan yukarıdan konuşmuyorum.
Ben sanki yataktan kalktım geldim buraya.
Diyorum ki sana Ayşegül şu anda sanki havada o- havada gibisin. Yani aslında yukarıda olan sensin. Ya uçuyorsun gibi, anladın mı şu anda? Elbisen havada şu şekilde şöyle uçuyorsun.
Şu parmak ucundan havada mı uçuyor gözüküyorum şu an?
Arkası uzun. Ya sen modacı değil misin? İlk önce bunlara bak, ondan sonra karşıdaki kişiyi eleştir lütfen.
Bununla ne ilgisi var? Su dolandırıyorsun, laf olsun, torba olsun gerçekten ya.
Ben yani ben beğenmedim seni. Gerçekten hiç beğenmedim.
Aynen Su, evet.
Nadia.
Yani e, su üç gündür iyi geliyor.
Ya Beli lütfen artık konuşma ya. Lütfen Beli konuşma.
Öyle bir havalara girmiş konuşmalar, özensizsiniz, bilmem nesiniz.
Lütfen. Ben hiç havalara girmedim. Öykü Hanım Allah aşkına görmüyor musunuz mesela?
Müsaade et, sonra cevap ver.
Biz burada bin tane e, zor şey kombinlerken sen her gün tek parça elbise giyiyordun.
Yani ay kıskanın kıskanın ya.
Şimdi de havalara girme.
Canım benim.
Biz o zaman sana saygı duyduk, sen de şimdi bize saygı duyacaksın.
Canım benim. Ben hiçbir zaman havaya girmedim. Ben hiçbir zaman havaya girmedim. Şu an senin de gördüğün şey.
Havalı havalı konuşuyorsun.
Sen de mesela dörtlük değildin değil mi? Herkes ne yaptı yakın arkadaşlarına sana dört verdi. O yüzden sizin zaten şekliniz, renginiz belli. İnsanlar da görüyor, merak etmeyin. Tamam?
Ayşegül'e yorum alayım.
İnsanların gördüklerini e, fark etmişsindir belki şu ana kadar.
İnsanları bu şekilde insanların gördüğü değil mi? Her şeyi de görüyorlar. Sizdeki akıl inanın izleyicilerde de var. O yüzden ben artık sizi saldım.
Evet.
Sana onunla konuşuyorum.
Ayşegül'e yorum alayım.
Ha, hadi tamam.
Aşkım onunla konuşuyorum.
Tamam o- su bana niye şey yapıyorsun?
Ya kız gayet özenli gözüküyor. Tamam, beğenmedin a- aşağısını, beğenmedim.
Ya seni ne ilgilendiriyor benim yorumum?
Ben ben de beğenmedim.
Ne oluyor? Seni ne ilgilendiriyor benim yorumum?
Kimseye burada özensiz diyemezsin ya.
Seni ne ilgilendiriyor benim yorumum?
Üç gündür e, kombin yapıyorsun, havalara girdin ya.
Tamam mı? Tamam tamam. Ben üç gündür burada yapmıyorum. Ben tam tamına on bir haftadır buradayım ve ben tarz olduğum için buradayım.
Ü- iki aydır biz burada can...
Anlıyor musun?
Anlıyor musun?
Hayır, çok konuş.
Anla
Devam et
Şov yaptığın
bence.
Nadia.
için buradasın. Şov yaptığın için.
Nadia karışmak istemiyorum ama bence Ayşegül'ü suya savunma ya. Lütfen.
Ayşegül'ü savunmak değil.
Ya bu çünkü hayır hayatım niye savunuyor biliyor musun?
Savunma lütfen. Şu kumaşı beğendim diyemezsin.
Sırf sırf beni çekemediği için.
Şu
Ama artık bana kop.
Savunma.
kumaş dediğin şey ne ya?
Kop benden ya.
Sen kaç kere
Savunma.
Kop benden ya.
böyle şeylerle geldin, haberin var mı senin?
Savunma ya.
Bir de konuşuyorsun oradan atlamak için ya.
Savunma gerçekten. Sana puanım iki, tamam mı?
Bana iki mi?
Okey.
Tamam, aynısını sana veriyorum.
Sana puanım iki.
Bak aynısını sana vereceğim çıktığında ve kaç aldın?
Tamam. İstediğini ver.
Benim de değil.
Bak ben senden korksam sana iki vermem.
Benim de e, tamam benim de değil işte.
Anlıyor musun?
Aynı şekilde.
Sana puanım aslında iki bile değil ama sıfırsın sen.
Aynı şekilde. Aynı şekilde.
Sıfır.
Ben sıfırsam sen hiçsin biliyor musun?
Fesat.
Bir kendine gel. Bu yukarıdan bakmalarından da çok sıkıldım.
Fesat. Kim yukarıdan bakıyor belli oluyor.
Kendini bir şey sanıyorsun ama sadece sanıyorsun, bir şey değilsin işte. Bir de çok komik gözüküyorsun ya.
Sen çok bir şey olduğun belli oluyor geldiğin
Tamam peki.
Yorum
kombinlerle,
Tamam.
istiyorsun, böyle bakıyorsun insanlara.
kıyafet. Hmm.
Ay kopyacı ya. Fotokopici seni.
Tamam.
Ağla bir de kopyacı diye.
Sakin olun. Tamam
Ağla.
Ya.
Hadi ağla.
bitti. Ceyda bitti. Tamam. Ayşenur'un puanını da söyleyelim. Dört.
Bana hiç kızmasın, kimse kızmasın. Ona yüksek puan yok bu saatten sonra.
Meryem.
Aa vay be.
Haberiniz olsun.
Eve gidince ilk yapacağım şey ağlamak olacak.
Ağla.
Nasıl böyle bir kopyacı arkadaşım bana verdiği puana üzülebilirim acaba?
Daha kötülerini de göreceksin. Tamam mı?
Evet.
Sana verdiğim beşler, dörtler hiç hiç hiçbirini hak etmiyorsun sen.
Üzücü. Ay, evet evet evet. Çok beş dört veriyorsun ya.
Bundan sonra sana yüksek puan yok.
Ya bana ne ya? Bana ne?
İstediğini ver.
Sen bir versen ne olur?
İstersen bir ver, iki ver. Senden korkan senin gibi olsun zaten, anladın mı?
Sen bir versen ne olur? Dua et de yarınki de ekranda çıkmasın.
Evet puanlarımızı da gördük. Soracağım var mı Ayşegül?
Yok, teşekkür ederim.
Hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına. Bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Nasılsın? Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Başın ağrıyordu bir ara.
Geçti. Evet, geçti ya. İlaç verdiler sağ olsunlar. İyiyim.
İyi. Evet, ekibimiz çok ilgileniyor sağ olsun. Hepimizle ilgileniyorlar tek tek.
Evet, çok teşekkürler.
Ee, şimdi nereye gidiyorsun? Burada bir konsept göremedim.
Davete gidiyorum. Özel bir davete gidiyorum.
Hı hı. Yani bir düğün falan mı hani?
Yok, e, bir ma- e, marka var.
Hı hı.
Markanın özel elbiseleri var. Oraya da sadece o elbiseleri, elbiseleri alan kişiler gidiyor. Biz de onların elbiseleriyle oraya gidiyoruz.
Tamam, şimdi oldu. Ben çok beğendim seni.
Evet.
Bu renk sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Bordo'yu çok seviyorum.
Ee, ben de çok severim bordo. Bayılırım. Hem makyajda bayılıyorum hem elbisede e, çok sev- sevdiğim bir renk. Sana da çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ee, ayakkabıların da bence olmuş.
Hı hı.
Çünkü buradan bakınca elbise kışlık havasında duruyor ama arkada da sırt dekolten de çok güzel.
Evet.
Ee, çantan, takıların da bence çok güzel.
Teşekkür ederim.
Takılar çok dozunda, küpelerin ve saçın, makyajın çok güzel. Yani bu elbisenin tam saç makyajını yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Tabii ki bu elbisenin puanı da beş.
Ay, teşekkür ederim. <chuckles>
Ayşegül hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanım.
Şimdi e, bu tarz elbiseler, e, eldiven elbise değil mi?
Şey, birleşik. Eldiveniyle birlikte.
Evet, birleşik, aynen.
Evet.
O modelliği ben devam etmeye severim. Ne yapacağının, e, yakasını, elbiseni sevmedim.
Hı hı.
E, balıkçı yaka olsaydı daha kapalı. Mesela e, sun şu andaki üzerindeki bak hem de vatka hem de keşke, e, o diktirdin mi bu elbise?
Şey Evet, evet, ben de öyle istedim. E eee, yok yok, eee, diktirmedim. Eee, söyledim, buraya getirdiler ama ben de o şekilde olmasını istiyordum.
Keşke.
Elleri eldivenli olduğu için.
Aynen. O zaman o tarzın devam edecek. Çünkü burası çok spor kaldı.
Evet. Evet, evet.
Vatka istiyorum.
Hı hı.
Güzel bir omuzları böyle genişlesin. Ve e, şeyde ayakkabı, şimdi çanta ve şeyler var ya, e, bilezik.
Evet.
Taş olduğu için ayakkabı süet e, olsun daha iyi olurdu rugan yerinde.
Evet. Hı hı.
Birazcık daha uzun etek ama genel havasını saç, makyaj bende.
Teşekkür ederim. Bir de bir şey sorabilir miyim? Açık ayakkabı bunun altına olur mu?
Ben, ben balıkçı yaka istiyorum şimdi.
Değil mi? Çünkü çok uzun bir eteği var.
Elbisenin
Bana çok garip geldi açık ayakkabı.
e, bu kışlık bir şey. Ben de uzun e, kollarındaki e, parmaklara göstermeni sevmiyorum.
Evet.
Zaten suda aynı yorumu yaptım.
Evet.
Kesinlikle kapalı olan e, şeyde ucu, e, sivri ucu ayakkabı.
Evet.
Sadece dediğim gibi bu kısmı devam etmek lazım.
Aynen. Burayı ben de öyle istemiştim. Öyle geldi.
Ayşecan. Şimdi suyun üzerindeki elbise triko örmeydi.
Nur Hanımcığım.
Sen jarse dokuma giydin. Bu daha kış.
Evet. Evet.
Ee, bu yüzden bunda açık ayakkabı olmazdı.
Evet.
Çünkü ellerine kadar kapalısın. Yani her yerin kapalı. Elbisenin rengi çok güzel, modeli çok güzel.
Teşekkür ederim.
Beni burada rahatsız eden tek şey içine giydiğin çamaşırın tipi. Biraz daha seni üstten bastıracak, yayacak.
Ay, şey mi?
Evet.
Bu beni de çünkü şey ya, sırtında böyle bir dekolte var ya, giyebileceğim her şey ne yazık ki oradan gözükecekti, bu silikon.
Evet. Zorlamış. Yani bu, bu aslında bu, bu sırt dekoltesi ve bu darlık senin ölçülerine çok uygun bir model değil. Bu yüzden de zorlamış. Mesela benim de göğsüm çok küçük. Bazı modellerde bana hiç yakışmıyor. İçini dolduramıyorum. O yüzden burada, e, çok feminen, çok güzel görünüyorsun. Ama hem bizi izleyenler açısından bazen böyle işte göğsümüzü bantlayalım, dekolteye dikkat edelim diyoruz ya.
Evet.
E, bu ölçülerde belki bu sırt dekoltesinden kaçmak gerek.
Hı hı.
Önü beni, ön dekol-, dekolte olmamasına rağmen dekolte gibi görünen, e, göğüs kupun beni bir tık rahatsız etti.
Hı hı.
Bunu yönetebilirsin çünkü artık sen bu noktaya gelecek bir yere getirdin kendini.
Teşekkür ederim. Ya, bu deri giymiştim ya geçen bu İskoç eteğiyle. Ben onu izlerken gördüm, o kadar şaşırdım ki ne kadar kötü gözüküyormuş dedim. İnsanlar da yazmışlar. <chuckles> Vallahi öyle olduğunu bilsem ben de giymezdim.
Yani stil, stil, konuştuğ, stil konuştuğumuz zaman kendimize has olan, güzel olan, e, göğüs ölçümüzü, kalça ölçümüzü yönetebileceğimiz kıyafetler giymek tam yerinde oluyor.
<chuckles> Evet, evet. Evet.
Dört puan.
Ayşegül'cüğüm on yedi ile tamamlıyorsun. Geçebilirsin yerine.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.